Bu bölümde temel benzerlik teoremini işleyeceğiz. Temel benzerlik teoreminde yine A D E üçgeninde ve A B C üçgenindeki benzerliğe göre yazılır. Burada arkadaşlar A açısının her iki üçgende de ortak açı olduğunu görüyorum. Daha sonra şart burada D E ile B C'nin birbirine paralel olması. Paralel olduğu için B açısıyla D açısı birbirine eşit. E açısıyla da C açısı birbirine eşit. Burada A D E üçgeni benzerdir diyoruz A B C üçgenine. Ve buna göre benzerliğimi yazdığımda A D uzunluğunun A B uzunluğuna oranı eşittir A E uzunluğunun A C uzunluğuna oranı. Bu da eşittir diyoruz. D E uzunluğunun B C uzunluğuna oranı. Bu da eşittir K. K neydi arkadaşlar? Benzerlik oranı idi. A B C üçgeninde D E B C'ye paralel olmak üzere A D'nin D B'ye oranı A E'nin E C'ye oranına eşittir. Burada D E ile B C arasındaki oranı yazmamak şartıyla arkadaşlar A D ile D B arasındaki oran A E ile E C arasındaki orana eşittir. Örneğin A D E ve A B C üçgeninde D E B C'ye paralel olmak üzere verilenlere göre A E uzunluğunu bulalım. Şimdi burada arkadaşlar bakıyorum A D'nin D B'ye oranı X'in ikiye oranına eşit olacak. Yani on iki bölü dört eşittir X bölü ikidir diyorum. Sadeleştirmelerimi yaptım. İçler dışlar çarpımından üç kere iki altı bulunur. Örnek. Yandaki A B C üçgeninde verilenlere göre D E artı E C uzunluğu kaçtır? Burada arkadaşlar D E uzunluğuna X, E C uzunluğuna da Y diyelim. İlk önce A D uzunluğunun A B uzunluğuna oranı yani on bölü on artı ikiden on iki eşittir diyorum. X'in on iki oranı. Buradan gerekli sadeleştirmeler yapıldığında X eşittir on bulunur. Daha sonra demiştik ki arkadaşlar onun ikiye oranı eşittir on ikinin y'ye oranı.
Sadeleştirmelerimi yaptığımda ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda beş y eşittir on ikidir. Her iki tarafı beşe böldüğümde y eşittir on iki bölü beştir. Buradan y'yi arkadaşlar on ikiyi beşe bölersek iki nokta dört olarak buluruz. on artı iki nokta dörtten D E artı E C on iki nokta dört bulunur. Örnek. Yandaki şekilde D E B C'ye paralel B E D açısı ile B E C açısı birbirine eşit. D E iki santim, E C altı santim ise A E uzunluğu nedir? Önce arkadaşlar burada D E ve B C birbirine paralel olduğu için ve burada bir açı ortaylığımız var. Bu açıyla bu açı birbirine iç ters açılar olacağı için eşittir diyoruz. Eşit olduğu için de E C uzunluğu ile B C uzunluğu da birbirine eşit olur. Burada bir ikizkenar üçgen karşımıza çıkıyor. Burası da altı santimdir. Daha sonra x'in x artı altıya oranı ikinin altıya oranına eşittir. Sadeleştirmelerimi yaptığımda bir bölü üçe eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x eşittir x artı altı olur. X'i sol tarafa atıyorum. üç x eksi x eşittir altıdır. Buradan iki x eşittir altı çıkar. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x eşittir üç olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir. Örnek. Yandaki A B C üçgeninde A E dört birim, E B altı birim, B D açıortay ve E D B C'ye paralel olduğuna göre B C kaç birimdir? B C uzunluğuna x diyoruz arkadaşlar. Burada yine E D B C'ye paralel olduğu için E D B açısı ile D B C açısı birbirine eşittir. Yani bu açıda yine çizgi olarak gösterelim. İkizkenar üçgen oluşacağı için E B uzunluğu E D uzunluğuna eşittir. E D uzunluğu da altı birim olur. Buradan A E'nin A B'ye oranı yani dört bölü on eşittir diyorum. E D'nin B C'ye oranı yani altı bölü X'e eşittir. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir altmış. Her iki tarafı dörde bölüyorum. Sadeleştirmelerimi yaptığımda x eşittir on beş bulunur. Cevap B seçeneğidir.
Örnek. Yukarıdaki A B C üçgeninde D E dört santim, B C yedi santim, A D'yi A, B D'yi de B santim olarak vermiş arkadaşlar. D E B C'ye paralel olduğuna göre A bölü B kaçtır? Burada arkadaşlar D E B C'ye paralel olduğu için A D'nin yani A'nın A artı B'ye oranı eşittir diyorum. dördün yediye oranıdır. Temel benzerlik teoreminde. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda yedi A eşittir dört A artı dört B'dir. dört A'yı eşitliğin sol tarafına atıyorum. yedi A eksi dört A eşittir dört B'dir. yedi A'dan dört A çıkarsa üç A eşittir dört B olur. Şimdi buna göre A bölü B kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. A'ya eğer dört verirsek B'de ne olacak burada? üç olacak. A bölü B de dört bölü üç olur. Cevap C seçeneğidir. Şekildeki A B C ve A C D üçgenlerinde G F paralel B C'ye, F E paralel C D'ye ve A E sekiz santim, E D altı santim, B C yirmi bir santim ise X nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada A E ile E D arasındaki oran A F ile F C arasındaki orana eşit idi. Şimdi A E sekiz olarak verilmiş. E D de altı santim olarak verilmiş. Sadeleştirmelerimi yaptığımda dört bölü üç olur. Buradan diyorum ki arkadaşlar A F uzunluğuna dört santim dersem ya da dördün K katı dersem F C uzunluğu da üçün K katıdır. Yani A F dört K ise F C üç K'dır diyorum. Buna göre A F'nin tamamına oranı A C'ye oranı eşittir X'in B C'ye oranıdır. A B, A F'yi arkadaşlar dört K demiştik. dört K bölü A C de yedi K'dır. dört K artı üç K'dan yedi K'dır. X bölü B C uzunluğuna eşit. B C uzunluğu da yirmi bir. Şimdi buna göre sadeleştirmelerimi yapıyorum. Önce K'lar sadeleşir. Her ikisinde de aynı. yirmi bir ile yedi sadeleşir. üç olur. İçler dışlar çarpımından X eşittir on iki santim olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir. Örnek. Yandaki şekilde E K B C'ye paralel, K L A D'ye paralelmiş. A E uzunluğu yirmi santim, E B uzunluğu beş santim, K L uzunluğu dört santim olduğuna göre X kaç santimdir? Burada arkadaşlar A E'nin E B'ye oranı A K uzunluğunun K C uzunluğuna oranına eşitti. Bu da eşittir diyorum. yirmi bölü beştir. Sadeleştirdiğimizde dört bölü bire eşittir. Yani A K uzunluğuna dört K diyecek olursak K C uzunluğu bir K'dır. Burada K C uzunluğuna bir K, A K uzunluğuna da dört K diyorum. Daha sonra A C D üçgeninde C K'nın C A'ya oranı yani bir K bölü dört K artı bir K'dan beş K eşittir dört bölü X'tir. Burada K'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımından X eşittir yirmi santim bulunur. Cevap D seçeneğidir. Şekilde D bir, D iki, D üç doğruları birbirine paralel ise A'nın B'ye oranı A bölü B, C'nin D'ye oranına eşittir. Örneğin şekilde D bir, D iki, D üç doğruları paralel olsun. Buna göre X kaçtır? on ikinin üçe oranı on iki bölü üç eşittir X'in ikiye oranıdır diyorum. Burada arkadaşlar sadeleştirmemi yapıyorum önce. on iki ile üç sadeleşir. dörde bir olur. İçler dışlar çarpımından x eşittir sekiz bulunur. Örnek. Yandaki şekilde A D doğru parçası, K L doğru parçası ve B C doğru parçaları birbirine paralel. A D yedi, K L dokuz, B C on beş santim, D L üç santim olduğuna göre X nedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar D'den A B'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çiziyoruz. Buraya M noktası diyelim. Buraya da P noktası diyelim. Şimdi burada arkadaşlar A D M B paralel kenarı elde ediyoruz. Buna göre baktığımda K P uzunluğu yedi santim olur. Çünkü paralel kenar olduğu için B M uzunluğu yedi santim olur. B C uzunluğu on beş santimdi. M C uzunluğu on beşten yedi çıkartıyorum. sekiz santim olur. P L uzunluğu da K L uzunluğu dokuz santimdi. K P yedi ise buraya iki santim kalır. Buradan üçün üç artı x oranı ikinin sekiz oranına eşittir. Temel benzerlik teoremini uyguluyoruz. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda bir bölü dört olur. İçler dışlar çarpımından on iki eşittir üç artı x'tir. üç eşitliğin sol tarafına atarsak dokuz eşittir x bulunur. Cevap B seçeneğidir. Örnek. Yandaki şekilde A B, F E ve D C birbirine paralel.
Ve D C on beş santim, F E on sekiz santim, A B yirmi dört santim, C E altı santim olduğuna göre X kaçtır diye sorulmuş. Bu tür soruları çözerken yardımcı eleman kullanıyoruz. C noktasından A D doğrusuna paralel olacak şekilde, A D doğru parçasına paralel olacak şekilde C K doğrusu çiziyorum. Daha sonra D C uzunluğu on beş santim ise F T uzunluğu da on beş santimdir diyorum ve T E uzunluğu tamamı on sekizdi, üç santim olur. A B uzunluğu yirmi dört santimdi. D C uzunluğu ile A D, A K uzunluğu birbirine eşit. Bu uzunluğa da on beş santimdir diyorum. A B uzunluğu yirmi dörttü. Dolayısıyla K B uzunluğuna kaç kalacak? dokuz santim kalacak. Buradan arkadaşlar altının tamamına oranı altı bölü altı artı x eşittir üçün dokuzu oranıdır diyor. üç ile dokuz sadeleşir. bir bölü üç olur. İçler dışlar çarpımından altı artı x eşittir on sekiz bulunur. altıyı eşitliğin sağ tarafına atarsam x eşittir on iki olur. Örnek. Yukarıdaki şekilde A D, F E ve B C doğru parçaları birbirine paralel. üç A F eşittir iki tane B F uzunluğuna imiş. Ve A D sekiz, B C yirmi üç olduğuna göre F E uzunluğu kaç santimdir? Burada arkadaşlar B F uzunluğuna üç x dersek A F uzunluğu iki x olur. üç kere iki x altı x, iki kere üç x altı x olacağı için A F uzunluğuna iki x dedik. B F uzunluğuna da üç x dedik. Buradaki eşitliğimizden bunu yazdık arkadaşlar. Daha sonra burada A'dan B C'ye üzerinde bir nokta seçiyorum. A D C K paralel kenarı oluşturuyorum arkadaşlar. Şuraya da N noktası diyelim. Daha sonra F E uzunluğunu sormuş bize. N E uzunluğu paralel kenar oluşturacağım için sekiz santimdir diyorum. Şu uzunluk sekiz santim. K C uzunluğu da yine aynı şekilde paralel kenar oluşturduğum için sekiz santimdir. Tamamı yirmi üç santimdi. yirmi üçten sekiz çıkarsa on beş olur diyoruz. Daha sonra F N uzunluğunu arıyorum arkadaşlar. F N uzunluğu nedir? Burada iki x'in tamamına oranı iki x bölü beş x. F N uzunluğuna y diyecek olursak y bölü on beşe eşittir.
X'ler her ikisinde aynı olduğu için sadeleşir. beş ile on beş sadeleşir. üç olur. İçler dışlar çarpımından y eşittir üç kere iki altı bulunur. Y'yi altı bulduk. Burası da sekiz santimdi. F E uzunluğu altı artı sekizden on dört santim olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir.